Herkese selam arkadaşlar. Karen yine bugün yepyeni bir oyunla geldik. Hazır mısın? Ne oynayacağımızı biliyor musun?
Ay ay.
Bilmiyor musun? Basket atan kazanır oynuyoruz bugün, tamam mı? Hiç durmadan hızlı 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 atacağız. Basketini atan bir sayılacak, kazanacak, tamam mı? Tamam mı? Şimdi 3'te ya da 5'te bitirebiliriz. O bizim gidişatımıza bağlı.
Ya da şu kadarcık bitirebilirim.
Ne kadarcık? Bu kadarcık. Az mı oynamak istiyorsun?
Evet.
Hayır. Hadi şimdi topla.
Ben bir kere daha çekmedim. Denemiştim, yoktu.
Aa, toplar burada dursun mu?
Yapamadım. Evet.
Tamam, ben tutuyorum böyle topları. Başlayalım mı? Aynı anda atabiliriz, tamam mı? Birbirimizi beklememize gerek yok. Başlıyoruz. Al top eline. Mavi senin, yeşil benim. Tamam. Hadi 1, 2, 3. Olmadı. Gel gel, burada var top. Toplar bitene kadar devam. Gel buradan. Aa, gitti. Ya bardağı mı devirdin? Öyle olmaz. Kendi bardağına basket atar mısın lütfen? Basket atabilir misin sence? Bak nereye gitti ya. Ben atayım da sen gör gününü. Ah. Şöyle atsam. Otur yerine. Bak böyle atabilirsin. Vurdurmana gerek yok böyle. Olmuyor Karen. Benimkini atma kızım, kendininkini at. Ben basket atarsam görürsün ama ben yenerim. Aa. Karen atamıyor. Aa, gitti. Ben şöyle atacağım ya. Aa. Karen olmadı. Aa. Toplar bitti, topla. Hadi topları toplayıp geliyoruz.
Aa, işin benim olsun.
<laughs> Yeşil mi senin olsun? Tamam, bardak değişikliği yapıyoruz. Bir tık da yakınlaştırdım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gel. Hayır.
Yeter.
Hayır, şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Ya.
Bunu da atamazsak bir tık daha yakınlaştır. Top gitti. Hadi başla. Böyle vurdursana Karen, ya da vurmadan da atabilirsin. Bak böyle de atmaya çalışabilirsin. Hadi be. Nereye atıyorsun Karen? Sen bardağı atmıyorsun ki. Karen. Ben yenersem görürsün ama. Ödül çikolata mı olsa acaba?
Para.
Para. O zaman ben alırım ki para ödülünü. Parayı kim verecek bize Karen? Sen mi vereceksin?
Evet, ben alacağım.
Hadi toplar bitti yine ya. Bir tık daha yakınlaştıracağız. Toplamaya başla. Biz bunu yapamadık ya. Hadi gel. İşte öyle olacak. Şimdi atabiliriz bence. Yakınlaştırdım. Hadi gel şimdi toplarımızı toplayıp gelelim.
Şimdi ben yapayım.
Hadi. Evet, devam ediyoruz. Toplamı topladık. Bardaklarımızı. Karen bu çok yakın olmadı mı? Bir dur. Karen bu çok yakın olmadı mı?
Bunlar mı?
Evet. Basket atabilir miyim? Bence atarız artık ya buradan. Bakalım. Öyle kolunu uzatmak yok.
Aa, olmuyor Karen. Hayır. Aa. Karen yine ah be. Hayır saymıyorum. Çok yakınlaştırdın. Oldu, o zaman ben de böyle atayım. Öyle olmaz. Hadi. Dur toplar. Aa, olmuyor Karen. Kendininkini atsana Karen. Aa. Bitti. Ben devam edeceğim. Topları topla. Bakayım atabilecek miyim ya? Bak çok sinir oldum. Sen topla gel. Hadi. Ay ben deneyeceğim. <laughs> Aa, atamıyoruz ya kız. Sen bunu ne zaman attın?
Ha?
Ne zaman attın?
İçinde. Oradan attım.
Ben inanmıyorum. Ben görmedim. Attın mı gerçekten oradan? Sayayım mı bir? Ama videoya bakacağım. Tamam mı? Eğer böyle attıysan saymayacağım. Evet arkadaşlar, Karen hala topları topluyor. Karen şurada var arkanda. Bense atmaya çalışıyorum hala. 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 Haydi be, gitti topum. Getir, toplar düşecek. Karen, biz niye atamıyoruz bu basketi ya? He?
Anne ya.
<laughs> Ya öyle olur mu Karen? Böyle atarız herhalde. Bak bu kadar çok yakın. Hayır bak şöyle olacak. Biz yakınlaştırdıkça yakınlaştırıyoruz. <laughs> Öyle olmaz. Ya böyle ben de atarım ama böyle olur mu? Birazcık bari geriden atmaya çalış Karen ya. Şöyle koy. Biz bu basket işini yapamıyoruz arkadaşlar. Bak böyle geriden bak. Şöyle bak Karen, Karen. Karen.
Ben de seviyordum.
<laughs> Bak bak. Hadi. Hadi. Hayır öyle değil, öyle değil. Yani değil dedik.
<laughs>
Hadi. Bak bak böyle. Aa, hiç atamıyoruz ya arkadaşlar. Olmuyor bu basket işi. Biz bunu beceremedik. Evet arkadaşlar, Karen yine topları <laughs> toplamaya gitti ben. Hala atamıyorum. Evet arkadaşlar, toplarımızı topladık ama.
Anne ben yoruldum.
Yoruldun mu? Evet yapamadık ya. Biz bu basket olayını niye yapamadık anneciğim?
Ama ben yapabildim.
Yapamadı. Sen böyle attın ona. Görmedim ama bakacağım videoya. Tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, biz bu basket olayını yapamadık ya. Ben de atamadım. Karen neden böyle oldu bu sefer? Hı?
Bilmem.
<laughs> Olsun.
Hep topluymuş böyle dağıldı.
Evet atamadık da basket şu ya. Şu bak. Böyle olması gerekiyordu. <laughs> Ama biz yapamadık. Olsun ama yine de eğlendim. Eğlendin mi sen de?
Böyleydi.
Hı? Eğlendin mi? Evet, eğlenceli bir oyundu.
Ben mavi sevmiyorum.
O zaman en çok yeşili mi seviyorsun?
Ben çok yeşil seviyorum. Aynı doğru koyan, yeşille yeşili koyarsan, maviyle mavi koyarsan, maviyi maviyi koyarsan yeşili Yeşili koyarsan ya
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlara veda edelim. Hı. Hadi arkadaşlarımıza veda edelim o zaman Karencim. Biz yapamadık bu oyunu. Arkadaşlar kanalımıza <laughs> abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.